12 Eylül 2025 Cuma, Hüseyin Besli, Akşam Gazetesi. İki şiddetli itiraz. 1. 7 Ekim Kassam Tugayları harekâtından sonra İsrail'in Gazze'de işlediği cinayetler, çeşitli yöntemlerle uyguladığı soykırım ve diğer bölge ülkelerine saldırma biçimleri bir kez daha açık ve net olarak göstermiştir ki Holokost diye tesmiye edilen olayların hiçbiri gerçekten olmamıştır. Holokost, usta işi bir illüzyondan, şeytanca bir kurgudan, ustaca bir desiseden, bir göz boyamadan, süblimasyondan, projeksiyondan başka bir şey değildir. Malumunuz bugün Holokost diye tadat edilen olayların tümü İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra kurulan galip devletlerin Amerika, Rusya, İngiltere, Fransa temsilcilerinden oluşan Nürnberg Mahkemesi'nde ortaya çıkarılmıştır. Bu mahkemenin A. Barışa karşı işlenen suçlar, B. Savaş suçları, C. İnsanlığa karşı işlenen suçlar gibi önemli kavramların literatüre kazandırılmasının yanında muhakeme tekniği açısından utanılacak bir özelliği vardı. Bu mahkemede beyan esas sayılmış, sözlü beyana iddiaya delil getirme şartı aranmamıştır. İşte mahkemenin bu özelliği, iblisten ödünç alınmış Yahudi zihni için bir alan açmış ve o zihin kendisine açılan bu alanı istediği gibi doldurmuştur. Tarihi müktesebatını göz önüne alıp bakarsak bir kez daha görür ve anlarız ki Holokost adı altında yaşandığının söylendiği olaylar Alman ırkından, aklından çok Yahudi ırkına, aklına uygun şeylerdir. Fırınlarda adam yakma, gazla zehirlemek gibi sofistike adam öldürme biçimleri tam da Yahudi zihnine yakışan şeylerdir. Kaba saba Alman aklı bu tür incelikleri hele savaş şartlarında zinhar düşünemez, düşünmemiştir. Ne yazık ki bugün Gazze'de ve bölgede yaptıklarıyla İsrail, Yahudiler yukarıdaki iddiaları doğrulamaktadır. Yani İsrail, dün kurguladığı ve Almanların üstüne boca ettiği insanlığa karşı işlenebilecek suçların tamamını bugün sahada uygulamaktadır. İddiamıza, söylediklerimize başka bir kanıt olarak da hem Yahudilerin hem Hitler'in seçilmiş ırk teorisine, anlayışına da bakabiliriz. Evet, ikisi de seçilmiş ırk anlayışındadır. Ne var ki Yahudilerin seçilmişlik iddiasının temeli teolojiktir, inanca dayalıdır. Hitler'in ise maddidir, doğada işleyecek bir seleksiyona işaret eder. Varın metafizik, aşkın, dine dayalı bir inançla maddi doğaya dayalı inançlar arasındaki güç ve motivasyon farkını siz hesaplayın. Sonuç olarak hiçbir zaman öldürme konusunda Almanların da içinde bulunduğu hiçbir kavim Yahudilerle boy ölçüşemez, yarışamaz. Her şey bir tarafa, bu kavim Peygamber Hazreti İsa'yı bile öldürmedi mi? Bu arada Holocaust'un kelime olarak yakılarak kurban edilen anlamında olduğunu da unutmayalım.
2. İkinci itirazımsa 1940'lı yıllar boyunca devam eden İngiltere-İsrail ilişkileri anlatısına dairdir. Resmi anlatıya göre, Haziran 1922'de kurulan Birleşik Krallık, Filistin Manda yönetimiyle Yahudilerin ilişkileri himayeye dayalı, ortaklık biçiminde devam eden, 1940'lardan sonra Yahudi terör örgütleri Filistinlilere, Müslümanlara yaptığı saldırıların benzerini İngiliz karakollarına ve askerlerine karşı da yapmaya başlar. Güya bu saldırılara dayanamayan İngiltere, 1947 yılında Manda yönetimini fesheder ve Filistin'den çekilir. Malumunuz bir yıl sonra da Birleşmiş Milletler bağımsız bir İsrail devletini tanır. İngilizlerin ve Yahudilerin geçmişlerine baktığımızda ve bütün olup bitenlerin ışığında meseleyi değerlendirdiğimizde çok rahatlıkla iddia edebiliriz ki 40'lı yıllar boyunca İngiliz manda yönetimiyle Yahudi yerleşimciler arasındaki ilişkiler doğal seyri içinde bir gelişme olmayıp Yahudilerin müstakil bir devlet kurmasının yolunu açacak kurgulanmış ilişkilerdir. İngiliz manda yönetimi devam ettiği sürece Yahudiler bağımsız bir devlet kuramazlardı. İngilizler de Birleşmiş Milletler'e müracaat edip bu Yahudilere devlet olma hakkı verin diyemezdi. Yahudiler devlet olmayı hak etmeliydiler. Bunun için Filistinlilere karşı saldırıları, cinayetleri, gerçekleştirdikleri terör olayları yetmezdi. Bir nevi bağımsızlık mücadelesi de vermeliydiler. Öyle de oldu. Güya İngiltere Filistin'den kovuldu ve 1948'de İsrail Devleti kuruldu. Ardından Birleşmiş Milletler ve başta Amerika olmak üzere birçok devlet anında İsrail'i tanıdı. Yani bugünkü olup bitenlere bakarken İngilizleri hiç ihmal etmemek gerektiğine vurgu yapmak istedim.